Doğru diyorsun abi. Levent abi, sen Fenerbahçe'nin bugünkü oyunundan memnun muydun?
Değildim.
Genel olarak.
Fenerbahçe bugün çok kötü oynadı. Fenerbahçe bugün Beşiktaş maçının ikinci yarısından bile kötü oynadı.
Değil mi abi?
Evet. Fenerbahçe bugün Trabzonspor maçındaki gibi oynadı hatta. Kötü oynadı yani. Bugün şimdi iyi futbol, çok iyi oynadık falan diyemeyiz yani.
Sen aslında bu beraberliğe sevindin yani, bu kadar kötü
Ben beraberliğe şöyle bak.
işte kötü oynarken almak.
Hocam sana bugün ne dedim? Berkay kardeşim benimle tartıştı değil mi?
Evet abi.
Fener'den olma. Bak bu gol şampiyonluk golü dedim. Nasıl konuşuyorsunuz dedim. Değil mi? Bu gol şampiyonluk golü.
Evet abi.
Bak bu gol şampiyonluk golü hocam. Bugün biz yenilseydik bu ligin şampiyonu bu gece belliydi Galatasaray. 4 puan fark var. Bizde zaten böyle piranalar bekliyor yerden yere vurmaya. Anladın mı? Bölünmeye elverişli bir ruh halindeyiz camia olarak. 4 puan fark. Galatasaray'a inanılmaz bir moral. Fenerbahçe'nin namağlupluk serisine son verme Galatasaray tarafından tutulmazdı Galatasaray. Uçar giderdi. Ben gerçekçiyim hocam. Doğruya doğru.
Yani Galatasaray'ı ayağa kaldırma maçı olurdu o zaman. Doğru diyorsun.
Aynen. Aynen bak net. Ama bugünkü gol bence bizim lehimize şampiyonluk maçı namağlup şampiyonluğun da habercisidir. Bak sevgili Fenerbahçeliler. Sizlere bu geceye dair demiyorum. 2 aydır bir şey söylüyorum. Futboldaki şanstan bahsediyorum. Saadettin Başkan'ın şansını size anlattım. Haftalar öncesinden. Futbolda gerçekten şans da çok çok önemli. Bak çok önemli yani. Ve Fenerbahçe'de 11 yıldır uğramayan bir şans var. Bu tesadüf değil yani. Talih kuşu gibi bir şey.